Herkese merhabalar. Üstün Potansiyelli Öğrenciler Merkezi olarak biz üstün yetenekli ve üstün potansiyelli öğrencilerimize kursumuzu cumartesi günleri vermekteyiz. Cumartesi günleri kursumuza katılmak isteyen öğrencilerimiz için öncelikli olarak zeka testlerinden geçmesi gerekmektedir. Çocuklarımızın gireceği zeka testleri K E S, K E S iki, V I S dört zeka testleridir. Çocuklarımız zeka testlerinden belirli bir kriter üzerinde aldıkları puan neticesinde burada sınıflarına yerleştirilmektedir. Çocuklarımız kurul onayından geçtikten sonra sınıflarına yerleştirilirken planlaması yapılır. Her çocuğa özel yapılan planlama modelimizle çocuklarımıza ve sizlere hizmet vermekteyiz. Yaklaşık dokuz tane dersten oluşan kursumuz otuz haftadır. on beş hafta ilk dönem, on beş hafta ikinci dönem olmak üzere. Derslerimiz ise Brain Up akıl oyunları, sayısal üretkenlik dersi, ileri matematik dersi, çocuklar için edebiyat, çocuklar için tarih, yazılım, algoritma, kodlama, English, solfej eğitimi, müzik eğitimi, satranç ve seneye eklenecek yeni derslerimiz de bulunmaktadır. Çocuklarımız sabahleyin dokuz otuzda kurumumuza girmektedir. on altı otuza kadar süren derslerimiz on altı otuzda bitiyor ve çocuklarımız kurumumuzdan çıkıyorlar. Kurumumuzdan çıktıktan sonra çocuklarımız veli bekleme alanımız, bahçemiz, kantinimiz veya dışarıda bulunan spor etkinlik alanımızda zaman geçirebiliyorlar. Kursumuzda geçirdikleri süre boyunca çocuklarımızın tüm derslerde belirli bir ölçekten geçmekte ve testleri yapılmaktadır. Yıl sonunda velilerimize onunla ilgili karne teslim edilmektedir. Çocuklarımızın bir yıl boyunca geçirdiği süre içerisinde kurumumuzun imkanlarından faydalanmakta, aynı zamanda kurumumuz çocuklarımıza bazı haftalarda çeşitli sürprizler yapmaktadır. Çocuklarımızla bilim şenliklerine gidilmektedir, Teknofest yarışmalarına hazırlanılmaktadır veyahut da bahçemizde çocuklara özel etkinlikler yapılmaktadır. Ayrıca kursta geçirdikleri bir yıllık süre içerisinde ulusal ve uluslararası sınavlara hazırlanmaktadır. Sınavlarımız Kanguru sınavı, Thales Matematik, Thales Fen sınavı, METBEK, PISA, TÜBİTAK bilim yarışmaları gibi sınavlardır. Çocuklarımız ilk tur, ikinci tura bizim kurumumuzda girmekte ve finallere katılan çocuklar ise ücretsiz şekilde desteklenilmektedir. Kursumuzda eğitimini almaktadır. Siz de çocuğunuzun yeteneğine ve potansiyeline güveniyorsanız ÜPO Akademi kursuna bekliyoruz.